Merhaba, benim adım Mehmet Sait Dündar. Yazılım Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle Yazılım Mühendisliği Oryantasyon Dersi vizesi kapsamında 10 tane Java kodu çözeceğiz. 10 tane algoritma çözeceğiz yani. Şöyle başlayalım. İlk olarak girilen iki sayının toplamı veren Java kodu. Şimdi burada öncelikle iki tane sayıyı bizim kullanıcıdan almamız gerekiyor. O yüzden bu Java kodumuzda scanner sınıfını dahil etmemiz gerekiyor. O yüzden import java.util.scanner sınıfını kodumuza dahil ediyoruz. Daha sonrasında bir class, yani bir sınıf açıyoruz. Public class main şeklinde. Daha sonrasında kod bloklarımızı açıyoruz. Ondan sonrasında public static void main string args yazıp bu şekilde tekrardan devam ediyoruz ve tekrardan kod bloklarımızı açıyoruz. Burada scanner inputs new scanner system in şeklinde scanner sınıfımızı tanımlamış oluyoruz. Nesnemizi tanımlamış oluyoruz ve daha sonrasında system out print lütfen birinci sayı giriniz. Yani burada kullanıcıdan birinci sayımızı giriyoruz ve int birinci sayı, burada birinci sayıyı tanımlıyoruz integer şeklinde, tam sayı şeklinde ve burada kullanıcıdan birinci sayımızı alıyoruz. Daha sonrasında system out print ikinci, lütfen ikinci sayıyı giriniz. Burada sayı olacak. Sayıyı giriniz. Burada ikinci sayıyı tekrardan tanımlamışız. Inputs nokta next int şeklinde yine tekrardan burada kullanıcıdan veri alıyoruz. Daha sonrasında bir int toplam, yani bir toplam tanımlıyoruz. Yine tam sayı şeklinde. Daha sonrasında toplamın nasıl olacağını, toplam eşittir birinci sayı artı ikinci sayı. Yani birinci sayı ile ikinci sayının toplamı şeklinde söylüyoruz. Ve daha sonrasında system out println toplam, yani toplam sayısını çıkarmış oluyoruz. Yani ekrana toplam sayısını basıyoruz son olarak. Bu şekilde. E, ikinci kodumuza gelecek olursak girilen bir sayının teklik çiftlik durumunu gösteren Java kodu. Yine tekrardan scanner sınıfımızı dahil ediyoruz çünkü burada da iki sayı, bir sayı alıyoruz pardon. Public class main, public static void main string args. Yine bunlar zaten yapmamız gerekenler. Daha sonrasında scanner sınıfımızı dahil nesnemizi tanımlıyoruz. Daha sonrasında lütfen bir sayı giriniz ve kullanıcı da buradan bir sayı istiyoruz. Burada sayıyı yine integer şeklinde tanımlıyoruz ve sayıyı istiyoruz. Daha sonrasında burada diyoruz ki mod alma işlemi yapıyoruz. Yani eğer ki if, eğer ki n sayısının ikiye bölümünden kalan sıfır arıyoruz. Burada mod alma işlemi yapıyoruz. Mod alma işlemi de bir sayının bir sayıdan bölümünden kalanı veriyor bize. Diyoruz ki burada eğer ki böldüğümüz sayının ikiye bölümünden kalan sıfırsa n artı sayısı çifttir. Yani n sayısı çifttir şeklinde. Ve mesela 4 sayısı girersek ve 2'ye bölersek kalan 0 olduğu için 4 sayısı çifttir şeklinde bir çıkarım yapacak. Else, yani değilse, yani if değilse diğerine bakıyor, diğer duruma bakıyor. Yani tek değilse, çift değilse pardon.
Daha doğrusu n sayısının 2'ye bölümünden kalan 0 değilse şeklinde daha doğru bir düzeltme yapalım. System out println, yani n sayısı tektir. Yani diyelim ki 5 sayısı girdik ve bölümünden kalan 2'ye bölümünden kalan 1 olduğu için burada şey yapıyor. N sayısı tektir şeklinde ekrana baskı yapıyor. Bu da bu şekildeydi. Üçüncü Java'mıza geçelim. Kodumuza geçelim. Üçüncü kodumuzda girilen bir sayının pozitif, negatif veya sıfır olma durumunu gösteren Java kodu. Yine bir scanner sınıfı dahil ediyoruz kodumuza. Daha sonra bir sınıf açıyoruz. Daha sonrasında public static void main yazarak başlıyoruz. Burada scanner'ı tekrardan tanımlıyoruz kodumuza. Çünkü yine kullanıcıdan bir sayı alacağız. Çünkü girilen bir sayının pozitif negatif olma durumu. Bu şekilde. Ondan sonra kullanıcı sayı girdikten sonra yine burada da unutmayalım, tam sayı halinde belirtiyoruz. Daha sonrasında diyoruz ki if, eğer ki n sayısı sıfırdan büyükse n sayısı artı sayısı pozitif bir sayıdır. Yani sayının eğer pozitifse ekrana bu sayı pozitif bir sayıdır şeklinde çıkarıyor. Diyelim ki n sayısını 7 aldık. 7 sayısı pozitif bir sayıdır şeklinde ekrana çıkaracak. Diyelim ki else if. Şimdi burada diyelim ki bu kod if var. Ondan sonra bu değilse else if kontrol eder kod. Yani direkt else geçmez. Else if, yani bu değilse şuna bak şeklinde tanımlayabiliriz aslında. Else if dedikten sonra diyelim ki n sayısı küçüktür 0 olursa system out println n sayısı negatif bir sayıdır şeklinde çıkarıyor. Diyelim ki n sayısı ne negatif ne de pozitif. Diyelim ki n sayısı 0. 0 yazdığımızda, yani kullanıcı bizden 0 girdiğinde ne çıkacak? Bu sefer de ikisine de bakmadan, yani ilk önce bunu kontrol eder, sonra bunu kontrol eder, sonra else. Else'e bakar. İkisi de değilse else'e bakar ve system out println n sayısı sıfırdır şeklinde ekrana basar. Bu da bu şekildeydi. Evet, dördüncü Java kodumuz ise girilen sayının bölüm işlemini yapan ve kalanı gösteren Java kodu. Yine burada kullanıcıdan bir veri almamız gerekiyor. O yüzden scanner sınıfımızı dahil etmemiz gerekiyor. Import java.util.scanner şeklinde dahil ediyoruz. Daha sonrasında bir sınıf açıyoruz. Main isimli bir sınıf açıyoruz ve public static void main string args yazıyoruz ve kod bloklarımızı açıyoruz. Daha sonrasında scanner sınıfımızı tanımlıyoruz. Input şeklinde tanımlıyoruz. Ondan sonra bölmek istediğimiz sayıyı kullanıcıdan istiyoruz. Tam sayı şeklinde. Int a şeklinde, yani bir a sayısı şeklinde, bir tam sayı şeklinde istiyoruz. Ondan sonra bölen sayıyı istiyoruz kullanıcıdan. Onu da tekrardan tam sayı cinsinden. Daha sonrasında bir bölüm tanımlıyoruz ve A'yı B'ye bölüyoruz. Yani bu şekilde bölüm almış oluyoruz. Ondan sonra A'nın B'nin bölümünden kalanını bulmak için de bir kalan tanımlıyoruz. Integer şeklinde, yine tam sayı şeklinde. Ondan sonra ise ekrana bölüm eşittir. Yani bölüm yazdırıyoruz. Ondan sonra bölümü gösteriyoruz. Artı Kalan yazıyoruz ve kalanı gösteriyoruz. Yani ilk önce bölüm yazıyor, bölüm sayısını koyuyor, sonrasında kalan yazıyor, eşittir yazıyor, kalan sayısını gösteriyor. Dördüncü Java kodumuz da bu şekildeydi. Beşincisine geçelim. Beşinci Java kodumuz ise girilen iki sayının EBOB'unu bulan Java kodu. Tekrardan girilen bir sayı olduğu için scanner sınıfımızı kodumuza dahil etmemiz gerekiyor. O yüzden import java.util.scanner şeklinde yazıyoruz. Daha sonrasında bir sınıf açıyoruz. Main isimli tekrardan bir sınıf açıyoruz. Public static void string args şeklinde yazıyoruz. Ve daha sonrasında birinci sayı ve ikinci sayı şeklinde iki tane tam sayı değeri isteyeceğiz kullanıcıdan. Burada da scanner sınıfımızı tanımlıyoruz. Scanner input new scanner system in şeklinde tanımlıyoruz. Daha sonrasında da system out print küçük sayıyı alıyoruz. Burada küçük sayı, yani ondan küçük sayı istiyoruz ama biz buraya birinci sayı şeklinde tanımlamışız. Çok fark etmez bunlar. Birinci sayıyı alıyoruz kullanıcıdan, daha doğrusu küçük sayıyı alıyoruz. Ondan sonra büyük sayıyı istiyoruz ve ondan büyük sayı istiyoruz. İkinci sayı istiyoruz. Daha sonrasında bir for döngüsü yapıyoruz. Buradaki for döngüsünün mantığı da şu şekilde oluyor aslında. Int i, i'nin tam sayı belirliyoruz i şeklinde. İkinci sayı yazıyoruz. Yani burada i'yi ikinci sayıyı atamış oluyoruz. Yani girdiği sayıyı atamış oluyoruz. İkinci sayıyı, büyük sayıyı atamış oluyoruz. Daha sonrasında diyoruz ki i birden büyük olduğu sürece çalışsın. Yani bu for döngüsünün ilk önce i'yi tanımlıyoruz, bir sayı tanımlıyoruz. Ondan sonra ne kadar sürsün bunu anlatıyoruz. Daha sonrasında da i'ye yapmak istediğimiz işlem var. Yani burada da i'yi biraz, biraz azaltıyoruz her döngüde. Yani bu döngü bittikten sonra tekrardan başa geçiyor ve i'yi bir azaltıyor. Döngü okuyor, sonra tekrardan başlıyor ve i'yi bir azaltıyor şeklinde yapıyor. Yani for döngüsü bu şekilde oluyor. Ve for döngüsü içinde bir if, yani bir eğer şey yapıyoruz, koyuyoruz. Burada if birinci sayı mod i eşit eşit sıfırsa ve ikinci sayı mod i eşit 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 sıfırsa diyoruz. System out print i artı sayı EBOB'udur. Şimdi burada yapmak istediğimiz şey, yani yaptığımız şey aslında şu. Birinci sayıyı i'ye bölüyoruz ve kalanı sıfırsa diyoruz. Ve diyoruz ki ikinci sayının da i'ye kalanından, i'ye bölümünden kalan sıfırsa diyoruz. Ekrana i sayısını EBOB'tur. Yani bu iki sayının EBOB'udur şeklinde yazıyoruz. Ondan sonra bir break, yani bırak, kodu okumayı bırak şeklinde bir komut vermişiz. Şimdi buradaki mantık aslında şey. Her for döngüsünde i'yi bir azaltacak. Mesela birinci sayıyı şöyle anlatabiliriz aslında. İkinci sayı büyük sayı olduğu için i'yi ona eşit diyoruz. Diyelim ki 18 ile 6 sayısını ele alalım. İ de 18 oluyor. İkinci sayı da 18 oluyor. Daha sonrasında birinci sayıyı 12'ye bölüyoruz.
6'ya bölüyoruz. Ama ikinci sayıyı 6'ya bölemiyoruz. 18'e bölemiyoruz. Çünkü 6 18'e bölünmüyor. Daha sonrasında i'yi bir azaltıyoruz. Yani 18 değil 17. Tekrardan 18 ve 6'ya bölüyoruz. Daha sonrasında i tekrardan biraz azalıyor. Azalıyor, azalıyor, azalıyor. İ sayısı 6 olduğunda, çünkü ikisine de bölünebilecek. 18 6'ya bölüyoruz. Kalan 0 oluyor. 3 oluyor. 18 6'ya bölüyoruz. 3 oluyor cevap. Bölüm 3 oluyor. Kalan da 0 oluyor. Daha sonrasında 6'yı 6'ya bölüyoruz. Bölüm 1 oluyor. Kalan 0 oluyor. Daha sonrasında da ikisinden de kalan 0 olduğu için ekrana 6 sayısı EBOB'tur şeklinde yazıyor ve kodu okumayı bırakıyor. Şimdi buraya break yazmamızın sebebi de daha sonrasında 2'nin de 6 ve 18 sayısının da ikisinin de 3'e bölündüğünü biliyoruz. Ekrana 3'ü de yazabilir eğer buraya break yazmazsak, çünkü tekrardan döngü devam ediyor. Ne zamana kadar devam ediyor? İ'nin birden büyük olma durumuna kadar devam ediyor. Biz bunu, yani 3'ü yazdırmayı engellememiz için buraya ilk en büyük sayı, en büyük ortak bölenlerini bulduğumuzdan sonra break yazmamız gerekiyor. Bunu da bu şekilde tanımlayabiliriz. 5. Java kodumuz da bu şekildeydi. Şimdi 6.sına geçelim. 6. Java kodumuz ise girilen iki sayının birbirine göre büyüklük durumunu gösteren Java kodu. Şimdi burada tekrardan iki sayı aldığımız için yine scanner sınıfımızı kodumuza dahil etmemiz gerekiyor. Import java.util.scanner yazıyoruz. Bir sınıf açıyoruz. Main isimli bir sınıf açıyoruz. Daha sonrasında public static void main string args yazıp tekrardan kod bloklarımızı açıyoruz. Daha sonrasında bir scanner sınıfımızı tanımlıyoruz. Ondan sonra lütfen birinci sayıyı giriniz diyoruz ve birinci sayıyı tam sayı cinsinden alıyoruz. Int a şeklinde alıyoruz. Daha sonrasında lütfen ikinci sayıyı giriniz diyoruz ve ikinci sayıyı alıyoruz. Şimdi burada diyoruz ki if, eğer ki a b'den büyükse, yani a b'den büyükse system out println a sayısı artı sayısı yazıyoruz. B sayısından büyüktür. Yani ekrana nasıl yazacak? Diyelim ki 10 ve 5 sayısını alalım. A 10 olsun, B de 5 olsun. A sayısı 10, B 5 sayısından büyük olduğu için 10 sayısı 5 sayısından büyüktür şeklinde ekrana bir çıktı yapacak. Diyelim ki A sayısı 5, B sayısı 10 olsun. Yani else if. Eğer ki koda girecek şimdi bu dediğim aldığımız sayılar if'e girecek. İlkini almadığı için ikincisini alacak. Yani else if alacak. Ondan sonra diyecek ki 10 5'ten büyük olduğu için B sayısını yazacak. A sayısından büyüktür. Yani 10 sayısı 5 sayısından büyüktür. Yani hangi sayıyı ilk girdiğiniz önemli değil. Zaten buradaki Java kodu onu derliyor sizin için. Diyelim ki ikisi de birbirine eşit. Yani ne büyük ne de küçük, ikisi de birbirine eşit. İkisini de 5 alalım. İlk if'e gidecek. Bu olmadığı için else if'e gidecek. Bu da olmadığı için direkt else gidecek. Yani else ayrıyeten bir şey tanımlamamıza gerek yok. Burada da eğer ikisi birbirine eşitse, girilen iki sayı birbirine eşitse 5 ve 5 şeklinde 5 sayısı 5 sayısına eşittir şeklinde kodu yazacak. Bu şekilde 6. Java kodumuz da bu şekildeydi. Şimdi 7.sine geçelim. 7. Java kodumuz 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamını veren Java kodu. Şimdi burada girilen bir sayı almadığımız için o yüzden scanner sınıfımızı dahil etmeyeceğiz. Direkt başlayacağız zaten. Public class main şeklinde bir sınıf açıyoruz. Daha sonrasında public static void main string args yazıp kod bloğumuzu açıyoruz. Ve burada bir n sayısını 100 olarak, yani bir integer n sayısı eşittir 100. Yani tam sayı cinsinden bir n atıyoruz. Onu da 100 şeklinde eşitliyoruz onu. Daha sonrasında bir toplam alıyoruz. Tam sayı şeklinde yine ve ilk önce 0 olarak onu 0'a eşitliyoruz. Daha sonrasında bir for döngüsü açıyoruz. Ve bu for döngüsünde bir i tanımlıyoruz. Bu int i, yani tam sayı i eşittir 1 diyoruz. Ondan sonrasında i n'den küçük eşittir büyük küçük eşittir n'ye büyük n'ye küçük eşittir n olana kadar devam etmesini istiyoruz. Pardon. Ve i'yi her döngüde bir arttırıyoruz. Daha sonrasında bir toplam artı eşittir i yapıyoruz. Şuradaki toplam artı eşittir i'nin açılımı aslında toplam eşittir toplam artı i'dir. Fakat biz burada kodu kısaltmak için bu şekilde yazabiliyoruz. Yani bu bize aslında bir kolaylık sağlıyor. Daha sonrasında her döngüde ilk önce mesela toplam eşittir toplam artı i dediğimiz için i başta 1. Ondan sonra toplam eşittir 0 olduğu için her döngüde i 1 artıyor. Ondan sonra 2 oluyor, 3 oluyor, 4 oluyor ve i 100'e eşit olana kadar bu döngüde devam ediyor. Daha sonrasında hepsinin toplamını toplama verdikten sonra, yani ilk önce toplam 0'dı, i 1'di. Ondan sonra toplam kaç oldu? 1 oldu. Ondan sonra toplam 1 iken i kaç oldu? Bir dahaki döngüde 2 oldu. Ondan sonra toplam kaç oldu? 3 oldu. Bu şekilde döngü sürekli devam edecek, devam edecek. Ne zamana kadar? I 100'e kadar eşit olana, 100'e eşit olana kadar devam ediyor. Daha sonrasında for döngüsü de bitiyor ve ekrana system out println 1 ile 100 arasındaki sayıların, daha doğrusu 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamı eşittir deyip toplam veriyor. Bu da 5050 olması gerekiyor sanırsam. 7. Java kodumuz da bu şekildeydi. Şimdi 8.sine geçelim. 8. Java kodumuz ise girilen bir sayının üssünü alma işlemi yapan Java kodu. Şimdi burada bir yine girilen bir sayı olduğu için scanner sınıfını dahil etmemiz gerekiyor. O yüzden import java.util.scanner şeklinde yazıyoruz. Daha sonrasında public class main yazıyoruz ve bir sınıf main isimli bir sınıf açıyoruz. Public static void main string args şeklinde yine yazıp kod bloklarımızı açıyoruz. Şimdi burada int sayı ve üs, yani iki tane değer alacağız burada.
Hepsini tam sayı cinsinden alıyoruz ve daha sonrasında bir tane daha değişken atıyoruz. Int eşittir int sonuç eşittir 1 diyoruz. Bu da sonucu çıkartmamız için gerekli tam sayı değişkeni. Ondan sonra scanner sınıfımızı tanımlıyoruz. Scanner input new scanner system in şeklinde. Daha sonrasında system out print sayı gir. Yani buraya bir sayı istiyoruz kullanıcıdan. Sayı eşittir input.nextInt. Yani buradan bir sayı alıyoruz. Daha sonrasında üssü girmesini istiyoruz. Oraya da üs değişkeni eşittir input.nextInt. Şimdi fark ettiyseniz Türkçe bir karakter yok. Hani bunu da söylemiş olalım ya da sonuç Ç de yok. Yani bunları da bir dipnot olarak vermiş olalım. Çünkü İngilizce olması gerekiyor. Daha sonrasında bir buraya döngü açıyoruz. For döngüsü int i diyoruz ve eşittir 1 diyoruz. Int küçük eşittir üs diyoruz. Yani küçük eşittir üs olana kadar çalışsın diyoruz. Ve döngüde i'yi her zaman her döngüde bir kez arttırıyoruz. Daha sonrasında şöyle bir işlem yapıyoruz. Sonuç çarpı eşittir sayı. Yani burada ne yapmış oluyoruz? Sonuç eşittir sonuç çarpı sayı. Burada da üs işlemi kadar, yani şurada üs işlemi kadar işlem devam etsin diyoruz ve sayıyı üs kadar çarpıyoruz. Yani nasıl oluyor? Diyelim ki 3 üzeri 2'yi ele alalım. Burada üs 2 oldu. Sayı da 3 olduğu için sonuç eşittir 3 çarpı 1 olacak. Çünkü sonuç başta 1 demiştik. Ondan sonra sonuç kaç oluyor? 3 oluyor. Ve i kaç oluyordu? I 1'de 2 oldu. Ondan sonra üssümüz kaçtı? 2 idi. Bu da 2 oluyor. Ve bunu da okuduktan sonra, yani 3 olduktan sonra okumuyor. 2'deyken de şu şekilde oluyor. Sonucumuz 3'tü. Sayımız da 3'tü. 3 kere 3 9 diyoruz ve sonucumuz 9 oluyor. İ'yi 1 arttığımızdan dolayı i artık 3 oluyor ve for döngüsü burada bitiyor. Sonuçta kaç olmuş oluyor en son? 9 oluyor. Yani 3 üzeri 2 eşittir 9'un Java kodu mantığı bu şekildeydi. Sonuç olarak da sonuç diyoruz eşittir yani ya da iki nokta üst üste artı sonuç, yani 9'u yazdırıyor. Bu şekilde de yazma işlemi yapıyor. Evet, 9. Java kodumuz ise girilen sayının faktöriyelini hesaplayan Java kodu. Şimdi burada tekrardan girilen bir sayı aldığımız için scanner sınıfımızı kodumuza dahil etmemiz gerekiyor. Import java.util.scanner şeklinde scanner sınıfımızı dahil ediyoruz. Daha sonrasında bir sınıf açıyoruz. Public class main, main isimli bir sınıf açıyoruz ve public static void main string args şeklinde yazıp scanner sınıfımızı tanımlıyoruz. Input şeklinde tanımlıyoruz ve daha sonrasında bir faktöriyel tanımlıyoruz. Integer şeklinde, yani tam sayı şeklinde bir faktöriyel tanımlıyoruz ve bunu 1'e eşitliyoruz.
Daha sonrasında system out print lütfen bir sayı giriniz ve kullanıcıdan bir sayı alıyoruz. Bunu da tam sayı şeklinde tanımlıyoruz. Int sayı şeklinde, tam sayı şeklinde bir sayı tanımlıyoruz. Daha sonrasında bir for döngüsü açıyoruz ve bu for döngüsünde int i eşittir 1, yani bir tam sayı i şeklinde tanımlıyoruz ve bunu 1'e eşitliyoruz. İ küçük eşittir sayı olana kadar olduğu müddetçe çalışsın diyoruz ve i'yi her döngüde 1 arttırıyoruz. Daha sonrasında bir işlem yaptırıyoruz burada döngüde. Diyoruz ki faktöriyel eşittir faktöriyel çarpı i. Yani bu işlemi daha kısa da yapabilirsiniz. Faktöriyel çarpı eşittir i şeklinde de yazabilirsiniz ama bu da olur, o da olur. İkisi de aynı zaten. Daha sonrasında diyelim ki burada bir sayı ele alalım. 3'ün faktöriyeli ele alalım. Kaçtır 3'ün faktöriyeli? 6'dır. Şimdi faktöriyel başta 1'di. İ de başta 1'di. İ 3'ten büyük küçük eşittir olana, yani olduğu müddetçe kodun çalışmasını istiyoruz. O yüzden int i eşittir 1 faktöriyel eşittir 1. 1 çarpı 1 eşittir 1. Daha sonrasında i'yi 1 arttırıyoruz ve i 2 oluyor. 2 çarpı faktöriyel kaçtı? 1'di. 2 çarpı 1 2 oluyor ve faktöriyelin yeni değeri 2 oluyor. I de 2 idi. Daha sonrasında i 3 art bir daha bir tane daha arttırıyoruz ve i 3 oluyor. Faktöriyelin değeri de 2 idi. 3 çarpı 2 6 oluyor ve i 4 oluyor. Şimdi i 4 olduğu için for'u bir daha buradaki işlemi okumuyor ve döngüyü bitiriyor. Faktöriyelin son değeri de 6 olmuş oluyor. Daha sonrasında ekrana system out print ln sayı artı sayının faktöriyeli artı faktöriyeldir. Yani girdiğimiz sayı, yani 3 sayısı, 3 yazıyor buraya. Sayısının faktöriyeli yazıyor daha sonrasında. Artı faktöriyel değeri kaçtı? 6'dır dir. Yani burada da 3 sayısının faktöriyeli 6'dır şeklinde, pardon, ekrana bir çıktı yaptırmış oluyor. Evet, 10. Java kodumuz ise girilen bir yarıçapla dairenin alanı ve çevresini hesaplayan Java kodu. Şimdi burada da bir kullanıcıdan veriyi aldığımız için scanner sınıfımıza dahil ediyoruz. Import java.util.scanner şeklinde dahil ettik. Daha sonrasında main isimli bir sınıf açıyoruz ve public static void main string args yazıp kod bloklarımızı açıyoruz. Daha sonrasında bir pi tanımlıyoruz. Double, yani nasıl diyelim, ondalıklı şeklinde tanımlıyoruz. 3.14 şeklinde tanımlıyoruz. Ve daha sonrasında scanner sınıfımızı tanımlıyoruz input şeklinde. Ondan sonrasında ise system out print lütfen yarıçap giriniz, yarıçapı giriniz ve buradan kullanıcıdan bir yarıçap, bir r değeri alıyoruz ve int r şeklinde alıyoruz. Bunu tam sayı cinsinden alıyoruz. Daha sonrasında double alan pi çarpı r çarpı r, yani r'nin karesi pi r kare şeklinde bir işlem alıyoruz. Şimdi burada double almamızın sebebi pi double şeklinde. O yüzden yani tam sayı, eğer buraya integer alan yazsaydık Hesapladığımız değerin virgüllü kısmını almayacaktı. Bunu engellemek adına double alıyoruz. Yani double alan eşittir pi çarpı r çarpı r. Daha sonrasında double çevre eşittir 2 çarpı pi çarpı r şeklinde burada da çevre işlemini yaptırıyoruz. Daha sonrasında ise ekrana system out println r, yani yarıçapı giriyoruz. Kullanıcıdan aldığımız yarıçapı giriyoruz ve diyoruz ki r yarıçaplı dairenin alanı artı alan, yani burada yaptığımız alan işlemini, yani alanı veriyor ve daha sonrasında virgül çevresi eşittir çevre ve çevreyi yazdırıyor. Ekrana bu şekilde yazdırmış oluyor. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.